E, merhaba, bu videoda her hafta düzenli olarak aldığım kumbara mantığıyla, birikim mantığıyla aldığım fonlardan bahsedeceğim. E, ana yatırımlarınızın yanında yan kanat oyuncusu gibi çalışıyor bunlar. E, her hafta düzenli almamızın nedeni de her fiyattan, farklı fiyatlardan almak. Yani parçalayıp alıyoruz. Evet, büyük bir alış yapmıyoruz. E, Azimut Portföy'ün Koç Topluluğu Şirketler Fonu var. Kod fonu, e, kod koduyla. E, bu fonu beğeniyorum. Koç topluluğunun tüm şirketlerini alıyor. Arçelik mesela, e, Tüpraş, Yapı Kredi Bankası, Tofaş hepsini Ford e, bir sepette alıyorsunuz gibi düşünün. E, bunun dışında Akbank'ın A F T fonu, Yeni Teknolojiler Fonu, yurt dışındaki yabancı şirketler Nvidia, Apple, Amazon, Microsoft hepsine yatırım yapma fırsatı. S A S fonu var Ak Portföy'ün, Sabancı Topluluğu Şirketler Fonu. Ee, bunun dışında I V Y, İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Fonu. Blockchain teknolojisi de kripto para e, ve finansal teknoloji, fintech şirketlerine yatırım yapan e, bir teknoloji fonu. U R A fonu alıyorum her hafta. Enerji değişken fon, Ata Portföy'ün fonu U R A. Urfa Rize Ankara kodu U R A fonu. Burada nükleer enerji ağırlığı var. Nükleer enerjinin e, gelecekte çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, İstanbul Portföy Birim Değişken Fon, I P B fonu. I P B de bence İstanbul Portföy'ün güzel yönettiği fonlardan birisi. İş Portföy'ün yarı iletken teknolojileri fonu, I J C kodlu. Bu I J C kodlu yarı iletken teknoloji fonu, e, şu an elektronik teknolojisinde yarı iletkenler çok önemli. Yani yarı iletken teknolojisi böyle akıllı teknoloji, e, akıllı elektrik e, devreleri gibi düşünün. Bazen elektrik iletiyor, bazen iletmiyor. Yarı iletken teknolojisi birçok devre elemanında, günümüzde her şeyde, elektronik cihazların hepsinde kullanılıyor. Ve çok önemli, geleceğe açık bir teknoloji, gelişmekte olan bir teknoloji. Ee, bunun yanı sıra her hafta aldığım fonlardan bir tanesi de Ak Portföy'ün D T Z kodlu robotik teknolojiler fonu. Gene teknoloji ağırlıklı bir fon. Ee, Ak, Akbank'ın güzel bir fonu elektrikli araçlar fonu V C Y kodlu. Ee, bu elektrikli araçlar fonu da elektrikli araç teknolojisine yatırım yapıyor. Mesela Tesla bunların en ünlüsü. Ee, bunun dışında elektrikli araçlara e, pil üreten şirketlerin e, hisseleri de var burada. Ee, bir diğer fonum da Rota Portföy'ün ilaç ve medikal teknolojileri fonu. R P M kodu. E, Rota Portföy ilaç ve medikal teknolojiler yazarsanız zaten çıkıyor e, Tefas'ta. E, bu fonda da ilaç şirketleri, uluslararası ilaç şirketleri, medikal teknoloji şirketleri var. E, bu da sevdiğim bir teknoloji fonu. E, bir diğer fonumuz da e, N S T kodlu İş Bankası'nın inşaat sektörü fonu. Yani Türkiye'nin en önemli sektörlerinden birisi inşaat olduğu için N S T fonu da inşaat sektöründe güzel yatırımlar yapıyor. O yüzden önemli bir fon.